Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk dolması hazırlayacağız. Uzun zamandır benden istenen bu tarifi nihayet sonunda yapabildim. Tam anlamıyla dört dörtlük bir tarif oldu. Oldukça detaylı anlattım. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle iç pilavımız için 2,5 su bardağı pirincimizi alalım. Normal klasik su bardağı kullandım. 200 milimlik. Üzerine kaynar su ekleyip yaklaşık yarım saat kadar bekletelim. Yarım çay bardağı kuş üzümü kullanacağız. Bu da çok lezzet veriyor. Üzerine sıcak suyumuzu ekleyip bunu da dinlendirelim ve sonra bademlere geçelim. İç pilavda bademi çok seviyorum. Oldukça lezzetli oluyor. Tabii bademin kabuğunu soymak biraz zor. Bu şekilde yaparsanız inanılmaz kolay soyuluyor. Hemen bir taşım kaynatıp bir tanesini kontrol edelim. Çabucak soyuluyor. Sizleri kesinlikle uğraştırmayacak. Bu yöntemle denemenizi tavsiye ederim. Bademlerin kabuğunu soyalım. İç pilava bademi çok yakıştırıyorum. Sizler ister yer fıstığı, isterseniz dolmalık fıstık kullanabilirsiniz. Daha önce yapmamda dolmalık fıstık kullanmıştım. Evet, bademlerimiz hazır. Tavamıza yarım yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı tereyağı alalım. Tereyağını erittikten sonra soymuş olduğumuz bademleri hemen tavamıza alıp bu aşamada ocağımızın altı orta kısıkta olsun, yüksekte olmasın. Ara ara karıştırarak bademlerimizi güzelce kavuralım. İç pilavda sizler dolmalık fıstık kullanmak isterseniz ayrıca kavurmanıza gerek yok. Tavaya yağ aldıktan sonra fıstıkları ilave edip rengi dönünceye kadar biraz karıştırın ve daha sonra kuru soğanımızı ekleyelim. Olur da fıstık kullanmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bir tane minik minik doğranmış kuru soğanımızı tavamıza aldık. Rengi dönünceye kadar, hafif pembeleşinceye kadar kavuralım ve daha sonra suda bekletmiş olduğumuz pirinci yıkayıp süzdürüp ilave edelim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpip böyle şeffaf renk alıncaya kadar kavurmaya devam edelim. Pilavımızın tane tane olması için iyice kavurmak oldukça önemli. Tabii yüksek ateşte kesinlikle kavurmayın. Süzdürdüğümüz kuş üzümlerini hemen üzerine alalım ve iç pilavda baharatlar olmazsa olmazı. Ben tarçın, karabiber ve biraz da yeni bahar kullandım. Yarım çay kaşığı kadar. Sizler damak tadınıza göre daha fazla kullanabilirsiniz. Bir tane küp şeker, bir yemek kaşığı tereyağını ilave ettim. Şimdi su ölçüsünü sizler için ölçeceğim. Normalde göz kararı ekliyordum. Evet, 1,5 su bardağı suyumuzu ekledik. Karıştıralım. Kapağını kapatıp ve kısık ateşte pişmeye bırakalım.
Bademlerimizi unutmadan üzerine alalım. Biraz badem ayırdım. Sunumda kullanacağım. Evet, kapağını kapatıp kısık ateşte güzelce dinlendirelim. Bu aşamadan sonra ocağımızı kapatalım. İç pilavda pilavımızın hafif diri kalması lazım. Perde pilavında ve diğer iç pilavlarda evet gayet güzel oldu. Şimdi tavuğumuza geçebiliriz. Öncelikle tavuğun tüyünü mutlaka yakalım. İyice yıkadıktan sonra tırnağını arka kısımdaki et parçasında keselim. Bunlar oldukça önemli. İlk defa böyle bütün tavuk yapacak olanlar için de detaylı göstermek istedim. Bu arada kullandığım tavuk 1 kilo 700 gramlık. Evet, son işlem elimizle kemiklerin üzerine bastıralım. Çünkü hafif böyle kırık olduğunda sunumu oldukça kolay oluyor. İç pilavın çıkmaması için mutlaka iğne iplikle veya benim gibi kürdan kullanarak kapatabilirsiniz. Kürdan oldukça pratik oldu. Pilavımızı kontrol edelim. Misler gibi bir pilav oldu. Bu hali bile inanılmaz güzel. İç pilavını biraz fazla yaptım. Sunumda da kullanacağım. Sizler isterseniz sadece tavuğu doldurmak için bir su bardağı pirinçle de hazırlayabilirsiniz. Evet, tavuğumuzu doldurmaya geçebiliriz. Konservede bu aparatı genelde kullanıyordum şişeleri doldurmak için. Bununla oldukça pratik oldu. Pilavını doldururken böyle bastıra bastıra değil, hafifçe doldurursanız çok çok iyi olur. Bu yöntem de bence çok pratik oldu. Bilmem sizler nasıl buldunuz, pratik buldunuz mu? İçini güzelce doldurduk. Hemen kontrol edelim. Tekrar kürdanla kapatabiliriz. Söylemiş olduğum gibi sizler iğne iplikle dikebilirsiniz. Ama kürdan oldukça kolay oldu. Önemli olan kapatmamız, yani pilavının dökülmemesi. Siz nasıl isterseniz kapatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tavuk dolması yapmak inanın hiç zor değil. Zaten tavuk dolması yaptığınızda ana yemek ve pilavı bir arada yapmış oluyorsunuz. Yanına çorba, salata oldu mu tamamdır. Tavuğumuz hazır. Biraz üzerine tuzlayalım. Tavuğu hemen fırın torbasına alalım. Sizler fırın torbası bulamazsanız, evinizde yoksa normal böyle bir fırın kabına alarak da pişirebilirsiniz. Fırın torbasında pişme süresi oldukça kısa oluyor. Hemen bağlayıp bir bıçakla kesikler atalım. Fırın kabımıza aldık. Söylemiş olduğum gibi siz iki şekilde de yapabilirsiniz.
Fırın torbasında böyle suyu falan içinde kaldığı için bana daha lezzetli geliyor. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 1 saat kadar pişirelim. Tavuğun üzeri için pratik ve lezzetli bir sos hazırlayacağız. 1 yemek kaşığı ketçap, 2 yemek kaşığı mayonezi biraz karıştıralım. Bu aşamada biraz tuz serpmeyi düşünüyordum, unuttum. Sizler ekleyebilirsiniz. Ben sosunda pul biber veya kekik kullanmıyorum. Kullanınca maalesef yanıyor. Evet, yaklaşık 55-60 dakikanın sonunda tavuğumuz çok güzel kızarmış. Yani bu şekilde bile servis yapabilirsiniz. Tabii lezzetine lezzet katmak için, görüntüsünün daha güzel olması için üzerine soslayıp tekrar fırına vereceğiz. Fırın torbasında pişirdiğinizde bakın tavuğun suyu içinde kalıyor ve çok lezzetli oluyor. Sizler tavuğun böyle kenarlarının, alt kısımlarının daha iyi kızarmasını isterseniz suyunu ayrı bir yere alıp başka bir kaba alabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Ama diğer yöntemi de söylemek istedim. Bir fırça yardımıyla hazırlamış olduğumuz sosu tavuğun her tarafına eşit gelecek şekilde sürelim. Sosunu sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri böyle nar gibi kızarıncaya kadar pişirelim. Söylemiş olduğum gibi alt kısımlarının daha kızarmış olmasını isterseniz suyunu ayrı bir kaba alabilirsiniz. Ama bu şekilde inanılmaz lezzetli oluyor. Bu arada fırından fırına pişme süresi mutlaka değişiklik gösterebilir. Bunun için kontrollü olalım lütfen. Hemen pilavımıza bakalım. Pilavımızı çünkü tam pişirmemiştik. Tavuğumuzun fırından çıkmasına az bir zaman kaldı. Şimdi üzerine bir çay bardağı sıcak suyumuzu ekleyip tekrar kısık ateşte pişirelim. İsterseniz bu işlemi tavuğu doldurduktan sonra pilavınız böyle sıcakken yapabilirsiniz. Ama ben servis sırasında pilavın da sıcak olmasını istediğim için bu şekilde yaptım. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu arada tavuk dolmasını sizler nasıl yaparsınız? Videonun açıklama kısmına yazarsanız çok sevinirim. Fırınımızdan mis kokular gelmeye başladı. Görüntü zaten muhteşem, inanılmaz güzel görünüyor. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eminim vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak. Tekrar pilavımıza bakalım. Yarım demet ince ince doğranmış maydanozu ekleyip pilavımızı güzelce karıştıralım.
Tavuk dolmamızın şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Hava biraz karardı ve akşam saati olduğu için maalesef ışıklı oldu. Bunun için lütfen kusura bakmayın. Tavuğumuzu servis tabağımıza aldıktan sonra geriye kalan iç pilavı hemen kenarlarına alalım. Bu şekilde pilavla sunum çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ayırmış olduğumuz bademlerle pilavın üzerine süsleyelim. Tavuk dolmasına sizler pilavla sunum yapmak istemezseniz bir su bardağı pirinç yeterli gelecektir. Hemen bunu da söylemiş olayım. Şimdi gelelim servis kısmına. Kürdanları çıkarıp hemen bir bıçakla kesip içinde göstereceğim. Pilavı çok tane tane oldukça güzeldi. Pilavı kesinlikle tam pişirmeyin. Hafif diri kalsın. Eminim bu lezzete kimse hayır diyemeyecek. Yanına bir çorba bir de salata yaptınız mı tamamdır. Bugün de sizlerle muhteşem bir tarifin daha sonuna geldik. Tavuk dolmamı nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Yeni tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.